Oh.
Korkma sakın. Benimle gelsene. Ha?
Korkmuyorum ama seninle gelmem.
Eğer istersen sana bu arabayı veririm. Hadi gel. Hadi gel.
İmdat! Bırak beni! İmdat! Yardım edin!
Bırak onu. No! Sakın yabancıları takip edeyim deme, anlaşıldı mı?
Tamam anladım, bir daha yapmam. Teşekkür ederim. Kim o?
Benim ben, dedeciğim.
Benim dedemin bıyığı yok ki. Hayır, sirk çoktan ayrıldı ki.
Bir sürü şekerim var, bir sürü şeker. Şeker.
Şekeri gerçekten çok severim.
Sakın yabancılara kapıyı açma, tamam mı? Anladın mı? Anlaştık?
Okay. Oh no. İmdat! İmdat! Help! Help! Lütfen yardım edin. Teşekkürler.
Oh. Oh.
Başkalarının eşyalarını alamazsın. Çok tehlikeli olabilir.
Baba! Uyan, okul saati geldi.
Nereye?
İyi fırçala.
Bitti.
Hayır, bitmedi.
Okay.
Hayır, hayır, hayır. Bitti.
Sanki bir şeyler yanlış.
Tamam, al. Bitti, giyin. Daha hızlı, daha hızlı.
Hazırım. Neye hazırım? Neye?
Geç kaldık.
What? Come on.
Ve beslenme çantası. Emniyet kemerini taktığına emin ol.
Okay.
Bir şeyler yanlış.
Çabuk çabuk, geç kaldık.
What?
Sonunda oynayabilirim. Babam okuldan alma zamanı geldi.
Okay.
Eve.
What?
Köşeye geç.
Köşeye mi geçeyim? Ben mi? Ben. Niye ki?
What?
1, 2, 3, 4 ve 5. Çok fazlaymış.
Wow!
Bir tane versene. Hayır, zaten az var.
Ne kadar cimri bir çocuk. 5 kinder yetmiyor bile. 1, 2, 3, 4. Acaba 5. kinder yumurta nerede?
Ooh la la.
Şeker mi yiyorsun? Bir tane versene. Hayır, hepsi benim. Çok cimrisin. 1, 2, 3. Dördüncüsü nerede? Herhalde kayboldu.
Çok tatlı.
Yum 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 yum.
Uh-oh.
Baba!
Ne?
Platon bekle. Ne istiyorlar? Kimseye vermem. Sadece bir tane kinder kaldı. Şimdi anladım. Cimri olmak gerçekten kötü bir şey. Gidip paylaşacağım. Çok özür dilerim. Bir daha cimrilik yapmayacağım.
Yum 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 yum.
Teşekkürler.
Al, düşürmüşsün.
Sizlere çok teşekkür ederim.
Oh.
Yam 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 yam.
Yay! Mmm, yummy. What?
Biraz dondurma versene.
What?
Hayır, vermem.
Oh. Okay. What?
Yok, bu olmaz. Ne?
Okay. What?
Böyle olur.
Mmm, yummy.
Okay. What?
Dolandırıcı.
Mmm, yummy.
Versene, versene, versene.
What?
Hayır, vermem.
Okay. Yum yum. What?
Al bakalım.
Mmm, yummy. What? Okay. Mmm, yummy. Yum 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 yum. What?
Hayır. Hepsi boş.
What?
Telefonu açsana. Hadi ama.
Mmm, yummy. Okay.
Alo, konuşun. Konuşun. Garip. Öyle mi? Tamam, öyle olsun. Seni yakalayacağım. Bak ejderha.
What? Okay.
Ben de yetişkin olmak istiyorum.
Burada ne yapıyorsun? Büyüklerinin eşyalarını alamazsın.
Anladım.
Cezalısın.
Sadece bot var. Baba. Yaramazlarım benim. Sıkıştım. Baba yardım et.
Ne oldu? Babanın eşyalarını öyle alamazsın.
Üzgünüm.
Cezalısın.
Oley! Yetişkin gibiyim. Her şey çok sıkıcı. Dekore etmeliyim. Oo, çıkartmalar.
Ailenin bilgisayarlarına dokunamazsın.
Anladım.
Cezalısın. Çocukların sürmesi yasak. Platon, oyuncakçıya gidiyorum. Geliyor musun?
Evet.
Masken nerede?
Yok ki.
Maskesiz gidemezsin.
Hemen geliyorum.
Maskeler, maskeler. Hastalığa karşı korur.
Benim istediğim bundan.
Harika seçim. Fiyatı 3 kuruş. Sattım.
Havalı. Baba bak ne kadar güzel bir araba.
Burada da çok havalı arabalar var.
Baba acıktım.
Okay.
Tamam ama yeni maskelere ihtiyacımız var.
Hemen geliyorum. Bize maske lazım.
Maskemi tabii ki, seç birini.
Temiz maske lazım.
Hepsi temiz.
Turuncu istiyorum.
Okay.
Fiyatı 3 kuruş. 1, 2, 3. Sattım.
Teşekkürler.
Tekrar bekleriz.
Burada bekle, hemen geliyorum.
Tamam.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mmm, yummy.
Baba gel hadi oynayalım.
O zaman yine maske gerekiyor.
Hemen geliyorum.
Ne istiyorsun?
Temiz bir maske tabii ki.
Yeşil. En sevdiğim. Al bakalım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Güle güle, yine bekleriz. İşten arıyorlar. Alo? Evet, bir saniye. Evet, bir saniye. Evet, geliyorum. Geliyorum. Evet, en yakın zamanda. Evet. Evet. Biri geldi. Anladım, anladım, anladım. Oo, temizliği bitirmiş miyim?
Oh baba.
Evet, tabii ki. Olur. Hı hı. Evet. Evet. Evet, gönderiyorum şu an. Evet. Hı hı. Çok da açım ha. Hı hı. Hı hı.
Babama işiyle yardım etmeliyim. Pidi.
Mesaj gönderildi mi? Telefonum nerede?
Cips çok zararlı bir yiyecek.
İşte sağlıklı yemek. Afiyet olsun.
Her şey yolunda mı? Harika. Evet. Evet. Güzel. Hı hı. Hı hı. Görüşürüz. Sebze mi? Güzelmiş. Gitme zamanı. Oo. Kıyafetim hazır. Çok havalı. Şuna baksana.
Wow!
Oo, bir fikrim var. Görüyor musun? Sen bekle. Bak bizde ne var. Bunu yapabilir misin? Hadi oğlum.